Büyüklerimiz duyun artık bu çığlıkları duyun. Anneler bizler perişanız. Lütfen yalvarıyorum ya.
Merhaba, hoş geldiniz başkanım. Mahkum burada yatıyor, ceza çekiyor. İnanın aileler de mahkumlar kadar çok ceza çekiyor. Çünkü bizler kimseye bir şey anlatamıyoruz. Herkes bizleri suçluyor. Özellikle aileleri suçluyorlar. Neden? Bizler evlatlarımızı gözümüz nurumuz gibi bakmıyor muyuz?
Mahkeme bizim olmadığı için tutamadık. Baro bize icra olmadı. Şu an cezaevinde. Ve 4 yıl. Daha bizim var 10 yılımız.
9 Nisan'da bir af çağrısında bulundum. Bugün Bakırköy Kadın ve Çocuk Cezaevi'nin önündeyim. Affın gerekçesine şöyle bir baktığımız zaman toplum şu anda son derece gergin, cezaevleri alabildiğine dolu, 10 kişilik koğuşlarda adeta 20 kişi, 25 kişi kalmakta. 2000'in üzerinde çocuk şu anda anneleriyle beraber kader mahkumları muamelesi görmekte. Yargılanma konusunda pandemi koşulları münasebetiyle hızlı yargılanmalar olduğu, yargılanma konusunun biraz daha hassas olması gerektiği konusunda da değerli bilgilere sahibiz. O nedenle toplum çok gergin, toplumda ekonomik sıkıntılar var, toplumda adeta büyük bir mutsuzluk var. O nedenle bayrağımız için, toprağımız için, ulusal birliğimiz için gerçekten toplumsal bir barışa ihtiyaç var. Devletimiz gücünü, devletimiz şefkatini, devletimiz sevgi dolu kucağını içerideki kader mahkumlarına mutlaka açmalıdır. O nedenle hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden toplumsal barışa ihtiyaç var. O nedenle af çağrısında bulunuyorum. Bu çağrımızın gönüllerde yer bulacağına inanıyorum. Türkiye'min vicdanına sesleniyorum. Güzel Türkiye'm, anneler için affet. Güzel Türkiye'm, çocuklar için affet. Güzel Türkiye'm, anneanneler için, babaanneler için affet. İnanıyorum ki kamu vicdanı böylesine bir affı bekliyor. Devletimize karşı işlenen suçlar, Özellikle ve özellikle esrar ve eroin uyuşturucu baronları, kadınlara karşı işlenen, çocuklara karşı işlenen suçların dışındaki binlerce anne baba, binlerce anneanne babaanne toplumsal bir barış bekliyor, kardeşlik hukukunu bekliyor. Kardeşlik hukuku için affet Türkiye'm diyor.
Yatarı var bu çocuğun. Benim çocuğumun hayalleri vardı. Kuzey Irak'ta gönüllü olarak askerlik yapmış bir çocuktan bahsediyoruz. Ve
Bilmiyorum nasıl da cezaevleri devlet büyüklerinin gözünde. Bizler orada gerçekten çile çekmekteyiz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Geleceğim, geleceğim hayatım. Merhabalar. İhlas nerede, İhlas mı? Nerede İhlas? <laughs> Nasıl?